Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkan Vekili Sayın Muhammed Levent Bülbül. Sayın Bülbül buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, alemlere rahmet olarak indirilen Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bugün vefatının bin üç yüz seksen dokuzuncu yıl dönümü, Hicretin on birinci senesi Rebiülevvel ayının on ikinci, on ikisi miladi takvimle sekiz Haziran altı yüz otuz iki pazartesidir. Rabbim bizleri Peygamber Efendimizin şefaatine nail eylesin. Onun yaşantısından örnek alan, güzel ahlakını hayatına tatbik eden kullarından nasip etsin. Cenab-ı Allah ahiret gününde de onun sancağı altına toplanmayı hepimize nasip etsin. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, sekiz Haziran bin dokuz yüz yetmiş tarihinde İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi'nde öğrenim gördüğü sırada hainler tarafından şehit edilen vatan ve millet sevdalısı ülküdaşımız Yusuf İmamoğlu'nun şehadetinin kırk birinci yılında rahmet ve minnetle anıyoruz. Ruhu şad, mekanı cennet olsun. Yine yedi Haziran iki bin yirmi bir Türk Edebiyatı'nın önemli şahsiyetlerinden gönül ve dava adamı Sayın Abdurrahim Karakoç'un vefatının dokuzuncu yıl dönümüdür. Bu vesileyle yazmış olduğu şiirlerle gönül dünyamızın dile gelen sesi olan Sayın Abdurrahim Karakoç'u dualarla anıyoruz. Mekanı cennet olsun diyoruz. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, terörle mücadelemiz her saha ve zeminde kararlı bir şekilde devam etmektedir. Bu çerçevede son olarak geçtiğimiz pazar günü gerçek Milli İstihbarat Teşkilatımızın gerçekleştirmiş olduğu başarılı bir operasyonla P K K Y P G terör örgütünün Mahmur Genel Sorumlusu Doktor Hüseyin Kod adlı terörist Selman Bozkır yapılan operasyonla etkisiz hale getirilmiştir. Bu operasyondan sonra Türk ve Türkiye karşıtı malum muhasım çevreler hareketlenmiş, Mahmur'un bir mülteci kampı olduğunu ve sivillere zarar verildiğini açıklamışlardır. A B D'nin Birleşmiş Milletler nezdindeki büyükelçisi kendi sosyal medya hesabından sivillere yapılacak bir saldırıda uluslararası hukukun devreye gireceğini söyleyerek güya Türkiye'yi tehdit etme küstahlığına, küstahlığında bulunmuştur. Bu ifadelerin kabulü hiçbir şekilde mümkün değildir. Türkiye'ye yönelik bu suçlamalar tamamıyla gerçek dışıdır. Mahmur kampı bir defa uzun yıllardır P K K kontrolüne geçmiş olan bir terör yuvasıdır. Mahmur sözde IŞİD tehdidi bahane edilerek bizzat A B D tarafından P K K'ya tamamen teslim edilmiş terör örgütü böylece Mahmur'da sözde bir üst bölgesi oluşturmuş.
Açalım.
Bizzat Birleşmiş Milletler binaları, Mahmur'da bulunan Birleşmiş Milletler binaları P K K'lı teröristler tarafından kullanılmış ve kullanılmakta. Kandil'in e, sık sık Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından bombalanması sonrasında P K K Mahmur'a eğitim kamplarını taşımış ve taşımaktadır. Terör örgütü P K K Mahmur kampına iki bin on bir yılında Türk Silahlı Kuvvetleri'nin hava saldırısı, hava harekatıyla öldürülen K C K Sözde Yürütme Konseyi üyesi Rüstem Cudi Kod adlı terörist elebaşısının adını vermiştir. Bu kamp uluslararası kamuoyu tarafından da P K K kampı olarak bilinmektedir. Birleşmiş Milletler Yüksek Komiserliği'nin, Mülteciler Yüksek Komiserliği'nin Mahmur kampının insani özelliğini kaybettiğini ve terör örgütünün kontrolü kontrol
Tamamlayalım lütfen.
terör örgütünün kontrolünde olduğuna dair bugüne kadar yayınlanmış birçok raporu bulunmaktadır. Türkiye uzun yıllardır P K K unsurlarının bölgeden temizlenmesini, ardından da kampın kapanmasını gerek Birleşmiş Milletler nezdinde gerekse Irak Merkezi Hükümeti nezdinde dile getirmiştir. Fakat bugüne kadar kampın terörden, arı, terörden arındırılması ile ilgili olarak herhangi bir adım atılmamıştır. Bu çerçevede terör örgütü P K K'nın terörist devşirdiği ve yetiştirdiği Mahmur'la ilgili olarak, Mahmur kampı ile ilgili olarak meşru müdafaa hakkımız kapsamında Türkiye'nin bu bölgeye müdahalesi haklıdır. Sayın Dışişleri Bakanımızın ve Sayın Milli Savunma Bakanımızın da ayrıca ifade ettiği gibi bu yapılan operasyonların tamamında dünyaya örnek olacak şekilde sivillerin, masumların zarar görmemesi için de devletimiz ayrıca hassasiyet göstermektedir diyor. Kamuoyunu e, Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum.